Selamlar sevgili dostlar. MBT maçı yayınlamak istemiyordum ama muhteşem bir maç çıkmış. Mecburen yayınlıyoruz. Düşey dengeleyicisi, dönüş mekanizması ve 3 seviye hareket mekanizmasıyla CaffeinatedChaos isimli oyuncunun, bayağı uzun ve karışık bir isimli kardeşimizin MBT'si ile olan maçını izleyeceğiz. Şöyle MBT'yi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok anlatmaya gerek var mı artık bilmiyorum ama normal mermisi 260 deliyor, 400 alfalı. Klibine 6 mermi alıyor. 3 grup halinde 2-2 atıyor biliyorsunuz. Tak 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 şeklinde. Yani şekil 1A'da gördüğünüz gibi 2 atışta 829 hasarını veriyor. Gold'u 305 deliyor arkadaşlar. Patlayıcısı ise 60 delip 515 vuruyor. Bana da tesadüfen nasıl olduysa bedava kutulardan çıktı biliyorsunuz. Şimdiye kadar oynadığım en zor tanklardan biri. Sıfır zırh. Yakın mesafeden etkili bir top, uzak mesafeden düşey de taksanız, dönüş mekanizması da taksanız kolay kolay biri vursa biri vurmayan bir mermi top türü. İsabetsizlik yani. Son zamanlarda bu Siegfried hattında güzel maçlar çıkıyor. Burada bayağı maç attık. Özellikle Kolobonov madalyalı böyle mücadeleci maçlar genelde bu haritada çıkmaya başladı. Bilmiyorum nedendir. Denk geldi muhtemelen. Böyle avcı gibi oynanması gereken bir tank. Kesinlikle işte taretim var, şu var, bu var diye güvenmemeniz gereken kağıt gibi bir zırh. Yani AMX-50B bile bundan zırhlı, öyle söyleyebilirim. İnanılmaz fırsatçı ve inanılmaz dikkatli oynamanız gereken bir tank. Oynarken gerim gerim geriliyorsunuz. Çünkü her atış giriyor. İstisnasız. Sektirme diye bir olay yok. Dostumuz fırsat arıyor, açılmadan oynamaya çalışıyor ama bir ağır tank olması sebebiyle kamo değerleri çok düşük. Spot diyor durmadan.
One of our tracks is damaged.
İki atışından birinde hasar verebiliyor T-57'ye. Bu sefer bodoslama çıkan Blaskavisa'ya iki mermisi denk geliyor. 2000 hasara ulaşıyor. Bayağı güzel bir atış oldu. İki atış daha yaptı ve 868 hasarını veriyor. Yani yüksek hasar atması çok muhtemel bir tank ama işte dediğim gibi sürekli fırsat kollamanız lazım. Yani tank hesabıma gelmeden önce ben de diyordum lan bu tankla hasar atmada ne var? 800-800 vuruyor falan. Ama öyle değil arkadaşlar. Gerçekten insanı bayağı yoran bir tank. Dolumu donanımlarınıza göre 38 ile 45 saniye arası değişebiliyor. Tahville havalandırma falan koyarsanız işte 38, 39, 40 saniyelere falan düşebiliyor azıkla beraber. Diğer türlü inceden bir IS-7'yi görmeye çalışıyor. İki atışta 790 hasarı verdi. Bir 392 daha vuruyor. Ve garaja gönderiyor. Neredeyse full canlı IS-7'yi. 1700-1800 candan sıfıra düşürüp garaja göndermeyi başardı. Bir anda 4800 hasara yükseliyor. LM'den bir atış, 705 A'dan bir atış. Dikkat edin, canı bir anda 688'e kadar düştü. Hata kabul etmiyor. Oyun 8-5, can puanında 4000 kadar gerideler. Dostumuz kısaca Kaos diyelim. Kaos hala fırsat atışları aramaya devam ediyor. Dolumu bitmek üzere. Hemen yanından bir versiyon 4 yükseldi ama işte spot derdi var. Yine spot diyor.
Permission to engage. Let's find another target.
Versiyon 4'ü garaja göndermeyi başarıyorlar. Muhtemelen grille vurdu bir tane. Oyun 9-6'ya geldi. 2000 puan fark var canlarda. Kardeşimizin böyle geride yatması tamamen doğru arkadaşlar. Hani bu tank kesinlikle ağır tank olarak değerlendirilmemesi gereken bir alet. TVP'den hallice diyebilirim.
Bir tık öne doğru yaklaşıyor. Görüş bulabilir miyim umuduyla. Ama Foch 155'ten, 4005'lerden veya FV'den bir atış yerse garaja muhtemelen gidecektir. 155 açıldı. İki atışta 777 hasarını veriyor. İkinci atış genelde bu kadar isabetli gitmeyebilirdi ama şansı yanında. Üstelik şöyle bir sıkıntı var. Karşıda hem EBR hem de Manticore ölmedi. Foch 155'in atış yaptığını görünce garaja göndermekte zorlanmadı. Tekrar doluma giriyor. Son bir 10 saniyesi kaldı. FV 183 ön hatta spotlanmış. 4005 ise arka hatta. FV'yi yakalıyor. Güzel bir atış. Ama görüyorsunuz devamını getiremiyor. Çünkü atış yediği an garaja gider. 4005 de bu taraftan spotlandı. Artık sadece Leopard'la kendisi kaldı. Karşılarında toplamda 7 tank var. Buraya artı atışının gelmemesi de dostumuz için büyük bir şans olmuş bence. Görüyorsunuz ince atışları kesinlikle yapamıyor ama FV'yi garaja göndermeyi başardı. Bu arada 3 kill 7000 hasara yükseldi. Artık yapacak bir şey yok deyip kendini biraz daha garantili bölgeye atmaya çalışıyor. Leopard full canda. Bakalım ne kadar dayanabilecek.
Rakip EBR bir yerlerden uçup kendini öldürmeyi başardı. İki atışta 50 M'i vuramıyor. Görüyorsunuz uzak mesafe atışlarını. Üstelik spot yemesi de cabası oldu. 50 M saçma sapan bir çıkış yapıyor ve kendini garaja gönderttiriyor. Artık karşısında 5 tank vardı. 50 M'i çektiği için 4 tank kalıyor. Leopard 705A tarafından garaja gönderildi. Hatırlarsınız yayında oynarken sanıyorum 212 A'dandı. 891 yedim. Adamın attığı mermi deldi. Ve 10 seviye bir ağır tank olmama rağmen garaja gitmiştim. Son canımı orada vermiştim. Hatta shorts olarak yapıp attım videoyu. Nerede bu Apache diye. Zırhının zayıflığını oradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Manticore diyecekken FV açılıyor arkasında. İki atışta garaja gönderemez muhtemelen.
Penetration. Enemy vehicle destroyed.
İlk
Ready to fire. Target lost. Enemy armor is destroyed.
atışta FV'yi palette bıraktı. 300 vurdu. İkinci atışlarında ise ikinci grup mermisinde garaja göndermeyi başardı. Üstüne bir de Manticore tatlısı yedi. Aspava'da Adana kebabın üstüne gelen helva gibi. Spotlanmadan kepe yaklaşmaya çalışıyor. Son 15 saniye, bakalım dolum yetişecek mi? 665 rolleyen bir atış.
Armor is hit. Target acquired. Target released.
Bir an bir ne yapacağını bilemedi. Otomatik nişan aldı. Bu arada Arti mermisi yanına düşmesine rağmen zarar vermedi. 23 canı vardı. Garaja gitmesi işten bile değildi. Hep diyoruz güzel maçların çıkması için şansınız da yanınızda olacak arkadaşlar. Yoksa maçı kazanma şansınız yok. Yani istediğiniz kadar iyi oyuncu olun. Biraz da şans da yardım edecek. Artık sadece Arti kaldı. İşini garantiye alıp doluma geçti.
İlerliyor. Son artık 3 dakikaya girdik. RT'yi görmeye çalışıyor. RT'yi açmayı başardı. Ama spot diyor. İlk atış isabetli, ikincisi isabetli değil. RT nişan almaya çalışıyor fakat fırsat tanımıyor. 9218 hasar, 8 kill, 5 vs 1 maçı kazanmayı başarıyor dostumuz. Tebrik ediyoruz. Caffeinated Chaos isimli oyuncuyu. Maşallah madalyası geliyor. Kolobanov, Radley Walters, Defender, Top Gun ve yüksek kalibre madalyalar alıyor. 9218 hasar, 8 kill, 1667 baz deneyim almış. 42 atış yapmış, 30 isabetli, 27'si doğrudan delmiş. Tekrardan tebrik ediyorum dostumuzu. Yani bu tankla bu kadar sıkışık bir haritada anca böyle oynanırdı. En top seviye oynamış. Şansı da birazcık yanındaydı. O da yardım etti ve maçı kazanmayı bildi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza hype puanı vermeyi ve like atmayı unutmayın canlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.